Edi kiyatta toplu gagauz erin anılmış yazıcıları hem şaircileri. Onnarın arasında Nikolay Babaoglu, Todor Marinoglu, Mina Kösä, Gavril Gaydarcı, onnarın en ii yaratmaları. Kiyatlar tiparlandılar Türkiye devletindä yakın 35 bin tirajlan. Bu işi başa çıkarabildi Türkiye hem Moldova dostluk arasında dernää. Onun başında bulunêr Rafet Köksal. O aldı üstünä kiyatları tiparlamak organizaţiyasını hem onnarın gagauz erinä getirmesini. Rafet Köksal, Molda-Türk dostluk dernään başı, söledi, ani Türkiye devletini hem gagauz erini birleştirer hem yaklaştırêr dil, o geçmiştän gelecää bir köprü gibi olêr. Köprü kaybelmesin deyni, halk lääzım ii bilsin kendi literaturasını, çizgiledi Rafet Köksal.
Uzunca bir süredir ben görüyorum ki Gagauziya'da güzel şeyler yapılıyor. Bunların başında hem gagauz kültürüyle ilgili, hem ekonomisiyle, hem teknolojisiyle ilgili çok iyi işler yapılıyor. Biz de karınca kararınca, ben de gagauz sayılırım. Benim eşim gagauz, kızım orada gagauz. <laughs> Daha küçüklüğünde Gagauzcayı öğrendi, Türkçe ile beraber. O sebeple gagauz dili benim için kendi ana dilim gibi. Dil her şeyden önce toplumları ayakta tutan en önemli unsur. Dil bir köprü. Geçmişten geleceğe bir köprü. Toplumlar dillerini korurlarsa ayakta kalırlar. Dilin dışında toplumları ayakta tutan hiçbir şey yok. Belki inanç diyeceğiz ama inanç bile ikinci sırada geliyor. Dil birinci sırada geliyor. Bizleri de Türkiye'yi de Gagauziya'yı da yakınlaştıran yine bu dil. Ümit ediyorum ki her zaman böyle yöneticiler olduğu sürece biz de elimizden gelen her şeyi yapacağız. Çünkü hakikaten çok ciddi kolaylıklar sağlıyorlar. Her şeyi yapmakla ilgili bize önemli imkanlar sağlıyorlar. Bu sebeple ben kendilerine de teşekkür ediyorum. Ayrıca da gagauz öğretmenlerine, gagauz yazarlarına son olarak şunu söylemek istiyorum. Lütfen yazın, biz de bunları bastıralım.
İvanna Köksal çizgiledi, ani bu kiyatların dünneyä çıkması için büük kuvet koydular Mariya Maruneviçin adına bilim aaraştırma merkezi hem Gagauziyanın üüretim bakanının izmetçileri.
Sayın Başkan, Sayın Halk Topluşu Başkanı, Sayın Kultura Bakanı hem saygılı, sevgili musaafirlär, dostlarımız. Bän büün burada bulunêrım, dernään azası, Türkiye-Moldova Dostluk Derneendä bän dä bulunêrım. Onun için dä buradayım. Ama isteerim büün şükür etmää o insannarı, kim işleer büün hem dä işlärdi taa ilerdän Gagauziyanın bilim aaraştırma merkezindä hem dä Üürenmäk bakannıında, çünkü bu insannar olmasaydı, bizim yazıcılar olmasaydı, yazmasaydılar, biz dä büün onnarı bastıramayaceydık, tiparlamayaceydık hem dä getirämeyeceydik. Bizim izmetimiz burada, Türkiye devletindä tiparlamaa hem dä yolu taşımaa, getirmää buraya bu kiyatları. Ama ne var onnarın içindä, bu sizin zaametiniz, yazıcıların zaameti. Hem dä bän isteerim şükür etmää bilim merkezini hem Üürenmäk bakannıını, neçin, neçin deyni Biz 3 yıl sanêrım geeri Güllü Karanfillän buluştuyduk. O söledi, ani bilim merkezindä başladı eni işlär yapılmaa. Ne türlü? Kirilitsadan, çünkü bileriz, ani 57-nci yıldan beeri kirilitsada yazılardı bizim gagauz kiyatlarımız. O kiyatları geçirmää latin grafikaya. Bu kiyatların özellii dä o, ani bilim merkezi tutundu da yazdı, geçirdi onnarı latin grafikasına. Bu faydalı bir iş, onun için bän isteerim şükür etmää hepsi bilim merkezindä işçileri, hepsi Üürenmäk bakannıında. Elbetki, üüredicileri, angıları büün yayêrlar bizim dili, ani büün ilerlederlär hem dä vererlär örnek bizim uşaklara. Lafederlär gagauzça, üürederlär onnarı gagauzça. Büün bän işiderim her taraftan bizim gözäl ana dilimizi. Hepsi lafeder artık serbest, kolay, hem dä biz taa az zorlanêrız işlemää, gagauzça yapmaa programa. Neçin deyni büün herkezi sever hem dä lafeder, kullanêr dilimizi. Onun için büün zaamet diil o kadar bizdä, ne kadar o kişilerdä, kim koydu kendi kuvedini, zamanını, deyni bu kiyatlar çıksınnar. Bizim işimiz kolaydı. Saa olasınız.
Avtonomiyanın başı İrina Vlah söledi, ani Türkiye devleti herzaman gagauz erinä dayak olêr. Bu kiyatların tiparlaması da büük yardım sayılêr. O çizgiledi, ani şindiyädäk büük tirajlan gagauz dilindä kiyat çıkmadı.
Bu iş, ani yardım, ani yaptılar bizim musaafirlär, o Gagauziyada pek büük. Biz işleeriz çok devletlän. Herbir devlet geler Gagauziyaya da düşüner, nesoy yardım etmää Gagauziyaya. Diil sayım Rusiya, diil sayım Belarusiya, başka devletlär. Bizdä var da bizim hem ölä bir paalı dostlar Türkiyedän, Rafet bey, o çok yardım etti bizim Gagauziya, o çok yardım etti bizim gagauz radio televiziona, açan o çeketti işlemää. Bu diil sayım bir iş, ani o yaptı burada Gagauziyada, o yaptı çok başka yardım. Şindi biz açan toplandık da göreriz, da bän tutêrım bu benim elimizdä kiyatlar, nesoy yaptılar onnar Türkiyedä. Bu kiyatlar, ani yazdılar bizim avtorlar, şiirlär, başka işlär. Pek büük tiraj. Bizdä Gagauziyada ölä büük tiraj yoktu. Biz Gagauziyada yok nicä dä yapalım bu işi yalnız. Saa olun, ani geldiniz, saa olun, ani yardım ettiniz, saa olun, ani siz bizimnän. Bän sanêrım, herbir kiyat, Nesoy siz götürdünüz bir Gagauziya, herbir okulda, herbir bibliotekada olacek. Bizim uşaklar, bizim büük insannar geleceklär, bakaceklar, okuyaceklar, üüreneceklär, okuyaceklar, da bän dä okuyacam. <laughs> Bän dä çok laflar taa bilmeerim. O için her gün açêrım kiyadı, okuyêrım, eni laflar üürenerim. Sanêrım, o büük yardım olacek hepsinizä. Düşünerim, ani olacek taa başka işlär. İ isteerim, hem isteerim bütün Gagauziyadan sölemää sizä saa ol. Saa ol, ani siz bizimnän. Saa ol, ani siz unutmêêrsınız bizi. Saa ol, ani siz düşünersiniz, nesoy kaaviletmää bizim Gagauziyayı. Saa ol, ani siz düşünersiniz, nesoy bizim dilimiz taa ii olsun, taa gözäl olsun, taa çok insan Gagauziyada bilsin bizim dilimizi. Biz zor vakıtlar geçirdik. Nezaman herbir insan Gagauziyada pek lafetmedi gagauzça, hepsi lafetti rusça, ölä vardı vakıtlar. İslää, ani geldi başka vakıt, nezaman herbir Gagauziyada düşüner, nesoy üürenmää bizim dilimizi, üürenmää, üüretmää bizim uşaklarımızı. Bän açan giderim okullara, şkolalara, buluşêrım insannan, buluşêrım bizim çocuklarlan, da bän sevinerim, nesoy gözäl onnar konuşêrlar, lafederlär gagauzça. Bän ölä gözäl lafetmeerim, da bana maylım geler, ani onnar ölä gözäl lafederlär, da bän sanêrım, bän taa çok lääzım okuyum <laughs> kiyatları. Biz, Dmitriy Georgiç, lääzım düşünelim hepsinin nesoy yardım yapmaa bizim uşaklara, bizim insannara, taa çok sevinsinnär bizim dilimizi. Sanêrım, çok iş taa var, sanêrım, taa çok yardım lääzım olsun bizä deyni. Ama pek islää, ani biz korkmêêrız iştän, pek islää, ani biz düşüneriz, nesoy iş yapmaa. Siz gördünüz, iki afta geeri Gagauziyada çıktı eni günnük gagauz dilindä. Beki o küçük, ama o ilk, i bän lafettim, çok insan sevindilär, ani bu işi biz yaptık. Bän sanêrım, açan herbir uşak, açan gelecek şkolaya da açacek bu günü, bakaceklar, aklınızda kalacek bir laf, bir, iki, üç, lääzım çekettirmää bu işi yapmaa. O için prost edin, lafettim nicä becerdim. <laughs> Saa olasınız, ani annadınız. Taa bir kerä isteerim sölemää sizä saa ol, ani yardım edersiniz, ani bizimnän olêrsınız. Sanêrım, taa çok işlär beraber yapacez.
Gagauziyanın Halk Topluşun başı Dmitriy Konstantinov söledi, ani bu kiyatların tiparlaması Türkiye devletinnän Gagauz Erin yaşayannarına deyni büük bir iş. Dmitriy Konstantinov çizgiledi, ani erindeki bibliotekalarda gagauz dilindä kiyatlar çok sayılı oldukça, onnarı taa çok kişi okuyabilecek, da gagauz dili hem literaturası unudulmayacek.
Rafet Köksal Yaptı büük bir yardım bizä Türkiyenin tarafından. Türkiye diil büünü bakın bizä yardım eder. Çoktan siz bilersiniz bunu, hepsiniz görersiniz televizionda da, radioda da işidersiniz. Ani Türkiye bizim yanımızda her günü, her günü bulunêr. Büün biz göreriz taa bir iş, ani bizim uşaklar okullarda yollanaceklar taa ii üürenmää kendi dilini. Biz çoktandan lafederiz bunun için, ani lääzım yavaş-yavaş unutmamaa, hiç dä utanmamaa lafetmää kendi dilimizdä. Çünkü biz lääzım bilmää başka dilleri dä, rus dilini dä, moldovan dilini dä, ama kendi dilimizi unudarsak, ozaman bizim Gagauziya da lääzım kaybetsin, avtonomiya kaybetsin. Onun için bu işlär, ani biz göreriz büün, bunnar ii bir iş, nişannı bir iş. Da biz sanêrız, ani bu işä bakêr bizim kaavi adamnar da, biznes tarafından, Gagauziyadan, da onnar da kalmayacek bir tarafta, da adım-adım biz yavaş-yavaş getirecez bizim Gagauziyanın literaturasını erinä. Da bizim uşaklar, açan olaceklar boylu uşaklar, onnar hiç utanmayaceklar buluşmaa, hiç utanmayaceklar lafetmää kendi dilindä, türkülerini çalmaa, kendi masallarını annatmaa, hem dä ötää başka işleri dä. Bän sanêrım, ani bizim radioda, televizionda hepsi lääzım taa zeedä yollansınnar göstermää, hepsini lafetmää bizim ana dilimizdä. Biz göreriz, ani televizion, radio bizim Gagauziyanın tarafından diişti bundan. Çoktan vardı kavgalı işlär televizionda, siz bilersiniz. Şindi hepsi unuttu. Geçti hepsi bu vakıtlar, dooruldu işlär orada. Hepsi unuttu, ani var вообще televizion. Çünkü orada hepsi gider ii, hepsi bizä söleerlär her taraftan, ani bu televizion şindi gözäl gider. Bizdä Kişinöv tarafından da biz buluşêrız insannan, söleerlär, sizin gagauz televizionu pek ii gösterer, gecä-gündüz hep bir ii sesleeriz onu. Bu raat bir iş, bu islää bir iş. Biz lääzım bununnan kendi kendimizi kaldırmaa yukarı, biz lääzım bunu göstermää insana. Te bölä adım-adım biz isteeriz, ani herbiriniz yapasınız birär adım bizim Gagauziyanın tarafına, ani biz bizim dilimizi unutmamaa hem geçirmää ileri dooru da görmää, ani Gagauziya bununnan kaavileşer gün-gündän. İsteerim taa bir sıra sizi çok demää sizä saa olunuz. Ani siz bizim yanımızda herbir sıra durêrsınız yanımızda, da olêrsınız bir yardımcı, omuzunuzu koyêrsınız bizä Gagauziyaya. Çünkü bizdä şindi Gagauziyada biraz zor vakıtlar. Ama biz inanêrız, ani bilä hepsimiz biz olêrız dedik, kaavi olacez. Da biz dä gelecek o vakıt, nezaman Türkiyeyä yardımcı olacez. Biz bileriz, ani bu vakıtlar gelecek bizim Gagauziyada. Çok saa olunuz, ani siz büünü unutmadınız bizim Gagauziyayı, bizim küçük uşakları, da biz bakêrız bu işlerä taa dooru. Saa olunuz siz dä, çok saa olunuz, ani burada büün buluştuk.
Bu kiyatlar daadılaceklar Gagauziyanın hepsi bibliotekalarına.
İvanna İvanovna söledi, bilim merkezi toparladı, hepsini çevirdi latin grafikasına.
Bu insannar, kimin bu kiyatları latin grafikasında, kiril grafikasında çıktıı zaman, onnar da çok kuvet koydular. Tiparlamak ta genä çok büük kuvet. Bän isteerim bir şey sölemää, ani hepsini bunu toparlayan çıkêr bu kiyat. Siz dä burada oturan kişilär, biblioteka işçileri, taa çoyusunuz. Olêrsınız bir köprü insanın arasında hem kitabın arasında. O üzdän sizä bir temsilcik olacek. İsteerim sizä dilemää, ani siz bu kiyatları taa zeedä temsil edäsiniz bizim okuyuculara. Çünkü biz bileriz, ani büün var çok türlü kiyat. Rus dilindä, moldovan dilindä, ingliz dilindä. Ama ne kadar bizim çocuklar taa zeedä okuyaceklar gagauz dilindä, o kadar taa zeedä bileceklär gagauz literaturasını, o kadar taa islää bileceklär kendi dilini, o kadar taa raat lafedeceklär kendi ana dilimizdä. Bizdä bölä kısmet yoktu. Biz üürendik başka zamanda. Dili okulda üürenmedik. Literaturamızı görmedik, işitmedik. Şindi uşaklara düştü ölä bir zaman, açan hepsini onnar kabul edebilirlär, salt onnara lääzım onu dooru vermää. Büünkü kitaplarda, o tiparlayan kitaplarda, onnar da bir proţes, angıları oynêêrlar bir rolü bir büük iştä. O üzdän saa olunuz. İsteerim sölemää sizä, Rafet bey, ani bu sizin özel bir işiniz, angısını yapêrsınız gagauz halkı için. Bu tiparlamak, Gagauz radio televizionu, bunu kendimdän söleyebilirim, çünkü beraber yaptık bu işleri televizionda da. Hem ne uura büün televizion çalışêr, siz hepsiniz bilersiniz. Olaylar, angıları Dmitriy Georgiç söledi, onnar büün var, yarın yok. Ama televizion var. O üzdän isteerim sizä hepsinizä saa olun sölemäk. İrina Födorovna, sizä dä saa olun sölemäk, ani siz o kadar candan yaklaşêrsınız gagauz dilinä dä, çalıştırêrsınız. Büünkü günnük, ani çıktı, o hep o bir винтик во всём механизме, в большом механизме, который будет, angısı yapêr bizim hepsi gagauz kulturamızı, çalıştırêr bizim dilimizi, üüreder bizim uşaklarımızı düşünmää patriotik olarak.